Arkadaşlar herkese merhaba, Volkan Manav ben. Bugün sizlerle Asus'un yeni nesil Zenfone serisi telefonlarını biraz irdeleyelim dedim. Zenfone lansmanındaydık. Lansmandan bilgileri size aktardık. Bugün biraz hastayım. Sesim çatallaşırsa, biraz problem yaşarsam kusura bakmayın lütfen. Limonlu çayımı da aldım. Bir yandan çayımı içeceğim, bir yandan da size Zenfone serisinden biraz bahsedeceğim. Şimdi Asus biliyorsunuz Zenfone geçtiğimiz yıl Asus Zenfone serisine başladı. 4, 5, 6 inç telefonlarını tanıttı. Telefonlar oldukça tutuldu ve sevildi. Daha sonra bu senenin başında CES 2015 fuarında Zenfone 2 ortaya çıktı. Zenfone 2 4 GB sistem belleğine sahipti ve telefon gerçekten de Android ekosisteminde efsane haline geldi. Birden hepimizin böyle gözleri Asus'a çevrildi. Vay, 4 GB RAM mi falan dedik ama telefon Intel platformundan dolayı orta segment bir telefonda anlayışında kaldı. Bir türlü o sınıftan çıkartamadı kendisini. Ve Asus'un lansmanında şunu öğrendik ki artık Asus ZenFone yeni nesil Zenfone ailesiyle Qualcomm işlemcilere geçiş yapıyor ve Intel platformundan kendini kurtarıyor. Intel platformu kötü müydü? Hayır. Testini yaptık Zenfone 2'nin. Kötü bir platform değildi. Gayet güzeldi ama telefonların sürekli olarak orta segment mi alt segment mi olduğunu anlayamadığımız bir yonga setiydi Intel'in yeni nesil işlemcileri. Bu noktada ben Qualcomm'a geçiş yapmasını takdirle karşılıyorum Asus'un. Zira artık yani Qualcomm en büyük üretici biliyorsunuz. Aynı fiyat segmentinde birçok telefonda Qualcomm işlemci kullandığını görüyoruz. Asus da doğru yolu bulmuş bence. Dilerseniz telefonlara geçelim. Asus 3 farklı model tanıttı bize. Zenfone Go, Zenfone Selfie ve Zenfone 2 Laser serisini bize tanıttı. Zenfone Laser serisinde 2-3 farklı telefon var. Bu 3 farklı telefon 4 inç, özür dilerim 5 inç, 5,5 inç ve 6 inç olarak bize tanıtıldı. Hatta 6 inç telefonun ilk defa Türkiye'de tanıtıldı. Onu da belirtelim. Asus'un Türkiye'ye verdiği önemi de buradan görüyoruz. İlk defa bir telefonu Türkiye'de tanıttı Asus. Hatta arkadaşlar İngilizce tweet falan attılar böyle. Onları da takdirle karşılıyoruz. Neyse. Dilerseniz biz en üst modelden başlayalım. Zenfone 2 Laser'ın en üst modelinden başlayalım. 6 inçten bahsedelim. 1.5 GHz'de çalışan Snapdragon 615 var. Telefonda 16 GB hafıza var. 3 GB RAM var. Dolu dolu bir telefon. 3000 mAh pil var. İşte laser dediğimiz şey 13 megapiksel arka kamera var. Bu laser dediğimiz şey tabii ki telefonun arkasındaki lazer odaklamadan geliyor. Bunu da hemen belirtelim. Arkada bir lazer odaklama var. Ekranı 6 inç ve 1280'e 720 piksel bir ekran var. Keşke burada Full HD ekran kullanılsaydı diyorum ben ama işte 1099 liralık fiyatı o zaman yakalayamayabilirdi bu telefon. Önde 5 megapiksel bir kamera var. Ön kamerası da telefonun fena bir kamera değil, iyi bir kamera.
Bir farklı modelde 5 inç ve 5.5 inç vardı. Burada da Asus Snapdragon 410 ile yoluna devam ediyor. Bunların hepsi 64 bit işlemciler. 5.5 inç ile 5.5 inç arasında donanım olarak bir fark yok. Sadece ekran biraz daha büyük 5.5 inçte. 16 GB RAM var, 2 GB, 16 GB hafıza var, özür dilerim. 2 GB RAM var. 3000 mAh pili var bu telefonlarda da 5 inçte de. Android 5.0 var telefonda ama 5.1 güncellemesi aldı bu telefonlar. HD ekran var, 1280'e 720 piksel HD bir ekran var. Gorilla Glass 4 kaplama ile geliyor telefonlar. Zaten Asus tüm telefonlarına bunu artık vermiş durumda. Dediğim gibi 13 megapiksel ve 5 megapiksel ön kamera yine devam ediyor aynı şekilde. 5 inç Zenfone 2 Laser modeli 899 lira. 5.5 inç Zenfone 2 Laser modeli 999 lira. 6 inç olan modelde 1099 liralık fiyat etiketine sahip. Bunu hemen belirtelim. Zenfone 2 Laser nasıl bir telefon derseniz ben telefonları beğendim. 5.5 inçini uzun süre inceleme fırsatım oldu. Oldukça beğendim. Kullanılabilir bir telefon. Zenfone 2'ye zaten çok benziyor tasarım anlamında telefonlar. Bu fiyat segmentinde değerlendirmek lazım telefonları. Bu fiyat segmentinde değerlendirdiğimizde işte malzeme kalitesi orta sınıf bir malzeme kalitesi var. Kalınlığı işte çok kalın, yan tarafları 3.9 mm diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Orta kesimde 10.8 mm'ye kadar kalınlaşıyor. Biliyorsunuz onların çünkü altları şöyle bir yuvarlak kavisi var ya. Ben Zenfone 2 Laser özür dilerim. Oldukça beğendim. Bunu söyleyeyim size. Bu fiyat segmentinde alınabilir bir telefon. Testlerini yapacağız zaten. Detay testlerini yapacağız. Aslında bu testleri yaptıktan sonra size bir fikir vermek doğru olacak ama telefonları uzun süre inceleme fırsatım oldu lansmanda. O yüzden söylüyorum bunu. Akıcı bir arayüzü var. Kullanılabilecek bir telefon bu. Başka size bu konuda söyleyebileceğim bir şey yok. Dilerseniz Zenfone Go ile videomuza devam edelim. Lansmanda bir de arkadaşlar Zenfone Go diye bir telefon tanıtıldı. Bu da fiyat performans odaklı bir telefon. 699 liradan satışa sunulacak bu telefon. 5 inç bir telefon. 1280 720 piksel ekran var bunda da. 296 ppi değeri var ekranın. 16 GB hafıza var. 2 GB RAM var telefonda. Bu telefonda Asus'un Snapdragon serisinden vazgeçip, yani Snapdragon 200 serisini neden kullanmadı telefonda bilmiyorum. Ama MediaTek tarafına geçiş yaptığını görüyoruz ve 1.3 GHz'inde çalışan 4 çekirdekli MT6850 işlemci kullanıyor. Yonga seti kullanıyor telefon. 16 GB RAM var. 8 GB, özür dilerim RAM diyorum ya. 16 GB hafıza var. Fakat bu modelin 8 GB hafızalı olanı da olduğunu biliyoruz. Bu model Türkiye'ye gelecek mi gelmeyecek mi onu bilmiyorum ama şu an 16 GB hafıza var. 2 GB RAM var. 2 GB RAM olması zaten bu telefonu açıkçası rakiplerinden öne çıkartan bir durum. Çünkü <clears throat> hem 16 GB hafıza hem de 2 GB RAM bu fiyat segmentinde Yani belki vardır, hani bir şey söyleyeyim şu an, hani aklıma geldiği için söylüyorum bunu, fakat ben hatırlamıyorum. Son dönemde incelediğimiz telefonları hiç hatırlamıyorum bile. En son bu fiyat segmentinde sanıyorum Preo P1'i incelemiştik. Onda da 699 liralık fiyat biraz daha pahalı olabilirdi Preo P1. Ve 1 GB RAM vardı o telefonun ve 8 GB hafıza vardı. Bunda artırılabilir hafıza da var Zenfone Go serisinde. 699 lira fiyat çok pahalı mı? Bana sorarsanız değil. Bence oldukça agresif bir fiyat burada. 5 inç bir ekranı var telefonun. Giriş seviyesi anlamında güzel bir telefon Zenfone Go. Telefonlar dediğim gibi yani geldiğinde bize detaylı olarak inceleyeceğiz. Bakalım özellikle bu noktada nasıl bir performans gösteriyor. Günlük kullanımda 699 liralık telefonun bir problem yaratıp yaratmayacağını hep beraber test edeceğiz. Zenfone Go ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar. Çok da vaktinizi almak istemiyorum bu konuda. Zaten telefonların dediğim gibi detaylı incelemeni yapacağız sizler için. Şimdi dilerseniz biraz da en pahalı telefona geçelim buradan. Zenfone Selfie modeline geçiş yapalım. Asus lansmanda bize bir de Selfie modeli tanıttı. Bu Zenfone Selfie takdir edersiniz ki isminden de anlaşılacağı gibi ön kamerasıyla öne çıkan bir telefon. Dilerseniz de oradan başlayalım. Önde 13 megapiksel bir kamera sensörü var. Arkada da 13 megapiksel bir kamera sensörü var. Arkadaki kamera sensörü f2.0 diyafram aralığına sahipken önde f2.2 diyafram aralığına sahip bir kamera var. Burada bence Asus yanlış bir tercih yapmış. Bence arkaya 2.2'yi koyup öne 2.0 koysaydı ya da ikisini de 2 yapabilseydi çok daha başarılı olurdu. Yani en azından adına yakışır bir telefon olurdu. Yani ön kameranın daha iyi olduğunu ortaya koyuyorsunuz çünkü selfie diyerek. Bence dediğim gibi ön kamera diyafram aralığı anlamında biraz geride kalmış olabilir ama ön kamera flash falan filan da var. Güzel de bir kamerası var telefonun. En ufak bir sıkıntı yok bu noktada. 5.5 inç Full HD ekrana sahip bu telefon. Fiyat da 1299 lira. Hemen en sondan söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. En pahalı telefonu Zenfone. En azından tanıtılan telefonlar içinde en pahalı telefonu. Çünkü Zenfone 2'ler daha pahalı biliyorsunuz. 64 GB olan versiyonları falan daha pahalı. Snapdragon 615 var bu telefonda. 16 GB hafıza, 3 GB RAM var telefonda. Bunun 32 GB'lık versiyonun olduğu da belirtiliyor. Fakat ben görmedim. Bir şey de söylemedi kimse bu konuda ama 32 GB versiyonu da var dediler. Ve önde ve arkada dediğimiz gibi 13 megapiksel kamera kullanıldı. 3000 mAh batarya var bu telefonda. Çift sim kart desteği var falan filan. Bu da işte en kalın yeri 10.8 mm, 3.9 mm kenara doğru inceliyor telefonlar. Tutuş falan oldukça güzel. Ön kamerası da güzel. Bunu test ettik ama orada yaptığım testleri yayınlamak istemedim. Orada çektiğim fotoğrafları ben size bu videonun altına yayınlamak istemedim. Çünkü telefonlar geldi. Telefonların detaylı incelemesini yapacağız. Hatta kutu açılış videolarını da çekeceğiz size telefonların.
Zenfone Selfie ile ilgili söyleyeceklerim şimdi bu kadar. Telefonları genel anlamda nasıl buldum diye sorarsanız ben telefonları genel anlamda oldukça başarılı buldum. Yani telefonları kendi fiyat segmentine değerlendirmek lazım. Yani telefonları kalkıp da işte LG G4 ile işte Galaxy S6 ile Note 5 ile değerlendirecek değiliz. Bu telefonlar işte 699 liralık fiyattan başlayıp 1299 liralık fiyata kadar çıkan bir yapıda burada kendi segmentinde oluşturdu Asus, onu görüyoruz. Neredeyse o fiyatı tamamen domine etti birçok telefonuyla. Hatta 1499 liraya kadar aslında domine etti. 699'dan 1499'a kadar Zenfone'da şu an telefon var. Farklı renklerde telefonlar var. Bakalım nasıl bir satış stratejisi benimseyecekler, onu da merak ediyorum. Nasıl geçecek bu işler, nasıl gidecek bu işler hep beraber göreceğiz. Ama ben Asus'un Türkiye Bölge Müdürü'nü ve Kuzey Afrika Bölge Müdürü Bora Bey'e şunu sordum. Ya biz dedim hani Asus'u hep donanım tarafında çok güçlü bir firma olarak biliyoruz ki öyle zaten dünyanın en güçlü firmalarından bir tanesi. Ve biliyorsunuz Republic of Gamers diye bir serisi var Asus'un. Bu seriye ait bir telefon, tablet yapabilecek misiniz? Bu olacak mı dediğimde oldukça fikir hoşuna gitti ve bunu Ar-Ge direktörlüğüne belirteceğini söyledi. Umarım böyle bir telefon ya da tablet yapılabilir. Belki bir gamepad'le falan telefon, tablet desteklenebilir ve bir ürün ortaya konulabilir. Çünkü Republic of Gamers serisi bilgisayarlarda çok ciddi oranda kullanılabilen bir donanım. Ve çok iyi bilgisayarcıların kullandıkları bir donanım. Belki telefondan işte anakarta bir entegrasyon sağlanabilir. Bunlar programlar var, üçüncü parti yazılım programları ama bağlanabilir, işte oradaki sıcaklığı gösterir, sensörleri gösterir falan filan, biraz daha efektif kullanılabilir bu marka Republic of Gamers diye söyledim. Bu fikir oldukça hoşlarına gitti. Umarım böyle bir ürün de yakın zamanda tanıtılabilir. Söyleyeceklerim bu kadar. Zenfone ailesiyle ilgili güzel bir lansmandı. Umarım başarılı olur Zenfone serisi. Herkesin çünkü 3000 lira telefonlara para verecek hali yok. Zaten Asus da şunu söylüyor, yani 3000 liralık telefonlarla ne yapabiliyorsunuz? Bizim telefonlarımızda da bunu yapabilmenizi sağlamaya çalışıyoruz dediler. Hem yaptığımız fotoğraf testlerinde hem hız testlerinde ben çok da kötü olmadığını gördüm telefonun. Arayüzlerinin akıcı olduğunu gördüm. Zaten bu geldiği zaman telefonlar test ettiğimiz zaman bunu hep beraber siz de göreceksiniz. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın şimdilik.